Lozan'ın iki bin yirmi üçte biteceği safsatacısı yıllarca sürdü. Şimdi iki bin yirmi üçe geldik. Ya hala bunu konuşan, anlatan, buna inanan var.
Bunlara eşek derler. Sana söyleyeyim.
Ya abi kurban olayım ya.
Eşek de mi yasak ya Türkiye öyle?
Güzel bir yayıncılıktı. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Eşek de mi yasak?
Bundan sonra ben Murat Bardakçı'yla evde oturacağım.
Yani kanarya diyeceksin, şey olmayacak. Hani tramvayda, İstanbul fıkrası, tramvayda kadının ayağına basmış Ermeni Kokona'nın. Hayvan demiş kadın. Adam da gülmüş telaffuzuna. Hayvan doğrumda kanarya sana olsun, eşeğoğlu eşek demiş o hesap. Yani bu eşek de mi ayıp ya?
Yok abi, bana hiçbir sıkıntı bana bir sıkıntı yoktu abi.
Abi bu kadar korkak olmayın, yapmayın ya.
Ee, evet buyurun o zaman siz, ben sizi
Neyi diyordun? Ha, Lozan hikayesi. E dedim, verdim cevabı. Yani kardeşim bunu e, muhafazakar kesimin e, önde gelen bir ismi vaktiyle uydurdu. kırklı yıllarda. ellilerde de hatta devam etti. Sonra bu unutuldu. Sonra ekran ekranlarda kanal kanal dolaşıp böyle şey teorileri, komplo teorileri falan bahseden, şimdi hayatta değil, onun için ismini vermeyeyim. Bir adam bunu gayet ciddi biliyormuş gibi anlattı.
şey işte neyse vermiyoruz. Tamam.
Neyse boş ver. Sonra Atatürk dokuzu beş gece kafanın içinde okuyamam yani.
O değil mi? Hmm. O ama belli.
E, kafa yani Atatürk dokuzu beş gece ölmedi diye bir şey uydurdular. Çünkü bunlar e, reyting getiriyor ve üstad geçiniyorlar bu sayede. Yok böyle bir şey. Ya, ya Lozan dediğin ince bir şeydir. Okuyun şunu. Var mı öyle, olur mu öyle şey ya? Hatta daha acısını söyleyeyim ben sana. Ee, bir yazı yazmıştım bir yedi sekiz sene önce. Lozan'ın gizli maddelerini bir dostum vasıtasıyla <laughs> okudum diye. Ya bir parti başkanı, parti başkanı gazetesinde hain herif bunları nasıl yazarsın, nasıl şey yaparsın, biz bunu sileceğiz diye yazı yazdı. Çünkü altta bir ara başlık var, ulan inandınız mı diyorum. Dalga geçiyorum diyorum. Orayı okumamış. Çünkü sabırsızız. Başa bakıyor, ahkam kesecek oturuluyor yani.
Ya meclis başkanı falan açıklama yaptı bunun üstüne. Lozan'ın böyle bir maddesi yoktur diye ya. Ya iki üç ay önce.
Evet evet biliyorum.
İnanılmaz bir şey değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı çıkıp bununla ilgili açıklama yaptı.
Demek ki adamcağızı çileden çıkarttılar. O kadar çok sordular ki. Ben senelerce söyledim, senelerce programda bizim. Ya böyle bir şey yoktur diye.
Ee, şimdi Reddi Miras'ta kitapta ben enteresan bir şey var. Ee, enteresan dediğim yani çok dikkat çekici bir şey. O da Topkapı Sarayı'nın Kutsal Emanetler Dairesi'nde muhafaza edilen bazı eşyalar ki bu eşyalardan biri de kaşıkçı elması.
Kaşıkçı elması muhaf- kutsal emanetlerde değildir.
Ee, bir dönem satılmaya teşebbüs edilmiş.
Hazinededir. Sadece o değil. Hazineyi satmak istedik biz.
Yani Kaşıkçı elması da dahil.
Dahil tabii tabii. bin dokuz yüz yirmi yedide e, hazineyi bir satmak istedik Fransa'da. Ama şu e, ilhamımızı şimdi Reddi miras dediğiniz e, her yeni rejim bu değişmez kaderdir. O kadar bayılıyorlar ya şimdi bu söze. Değişmez. E, her yeni rejim eskisini kötüler. Çünkü kendi meşruiyetini sağlamak peşinde. E, niye geldin o zaman, yıktın eski rejimi? İşte berbattı, şuydu, buydu, kötüydü. Biz geldik, etraf güllük gülistanlık olacak diye. Nah olur ayrı bir şey. Bu da mı yasak?
Yok abi sen bırak serbest. Sen artık de bir de <laughs> yapalım olur ama yani bize onu da deşifre ederler.
İngilizce yapalım mı konuşmayı biz? Yani Türkçe'de.
Siz buyurun vallahi artık hiçbir şey demeyeceğim. İstediğinizi söyleyin abi.
Ya enteresan ama nah yasak, eşek yasak.
Abi tekrar tekrar söyleyin bak. Yani yeni bir şey söyleyin bari hiç olmaz.
Kanarya diyeyim diyorum ya, kanarya. Neyse. Ne diyorduk ha? Ee, ve e, birçok uygulaması vardır bunun. Bu Türkiye'ye mahsus bir şey değil. Ee, ilk önce Cromwell mesela. İngiltere'de taşları, mücevherleri parçalamış, satmış, kırmış, etmiş. Fransız ihtilali Fransız hazinesinin canını okumuştu mücevherler bakımından. Ee, Ruslar mezatla sattılar Londra'da. E, biz de belki onun ilhamıyla, bir de e, gerekçe şu, e, biz fakir memleketiz, boşu boşuna bunlar durmasın, para kazanalım diye satışa çıkarttık Fransa'da. E, sadece şey değil, hazineyi değil, kutsal emanetlerden de bazı parçalar gönderdik. Çünkü ama şu var, Medine emanetleri, onu karıştırmayalım.
Hmm.
Medine'den gelenler. Yani o da Hazreti Peygamber'in şeyi falan yoktur. Yani e, hırka kılıç falan değil. E, Medine emanetleri, çünkü bizden giden mücevherlerdir onlar. Fahrettin Paşa'nın gönderdiği. Sonra olmadı satış.
Niye olmadı?
Ee,
Ya Kaşıkçı elmasına müşteri bulamadık yani.
hayır. Fransızlarda bir şey oluyor. Ee, gerekçe, çünkü Bakanlar Kurulu kararları falan var bu konuda. Gerekçe, bunlar bize padişahlardan kaldı, satarız diyorlar. Fransızlar da diyorlar ki padişahlar tamam da bunlar padişahların ailesini kovdu. Biz de e, siyasi sığınma verdik. Dava açarlarsa canımız okurlar diyorlar. Onların malıdır bu. Sonra şey yapılıyor. E, bunlarla ilgisi yoktur diye mütalaa veriliyor. Fransa'da hukuki mütalaa veriliyor. Fakat o arada bitmiş. Ben bu satış evrakını bizde yok. Daha, daha doğrusu vardır da Dışişleri Arşivi tasnif edilmedi tam. Orada olması lazım. Bu evrakı ben Fransa'dan, Fransız arşivinden aldım. Paris'te şeyde ee, neydi? Cehennemin dibine taşıdılar zaten arşivi de orada. P K K'sı, I R A'yı, bilmem nesi, bütün terör örgütlerini geçip Fransız Dışişleri Arşivine gidiyorsun. La Courneuve'de.
Ee, ondan sonra olmuyor. Ama daha komik bir şey var. Ee, Ankara'da biz bunu Merkez Bankası kasalarına saklamışız. Hazineyi olduğu gibi. Unutmuşuz. bin dokuz yüz elli birde galiba, elli birde bir kasalar bulunmuş. Bunlar nedir diye anahtarlar yok.
Aa.
Bir ay bir anahtar koşuşturması yapıyor devlet.
Kayıp.
Kayıp. Kaynakçı getirelim diyorlar ya, önemli bir şey varsa yanar diyorlar. Çilingir çağırıyor, çilingir açamıyor. Sonra anahtarları bir açıyorlar. Ana diyorlar, kaçıkçı elması buradaymış. Bilmem ne buradaymış. E, Topkapı Sarayı'na gitmesi bin dokuz yüz altmış üçtür hazinenin.
Ciddi misiniz ya?
altmış üçe kadar hazine yok.
Kasada.
Ankara'da kasalarda.
Çok güzel.
Onu, onun hikayesini anlattım.
Müthiş. Burada bir, bir hikayede şey, e, Yıldız Sarayı çok uzun bir süre böyle bir gazino gibi içinde kumar, kumarhane de olan bir süre.
Uzun süre gazino gibi değil. Gazino on bir ay.
İçinde kumarhanesi de falan da var ama. on bir ay az mı abi?
Sadece kumarhane oldu. on bir ay. Ama niye? İşte Reddi Miras şeyi. Biz Abdülhamit'in sarayını bu hale böyle kullanırız. Ondan safa, yani onun bir e, broşürü vardır kumarhanenin.
Hmm.
Sana söyleyeyim mi? Gavura, gavurdan istesen öyle bir şey yazamaz. Hakaret dolu bir metin yazamaz. Biz yazmışız.
Ya Gülüm'ün çok güzel bir sorusu var. Bizim koordinatörümüz diyor ki şu Topkapı Sarayı nasıl ısıtılıyormuş bir Murat Bey'e sorar mısın diyor öyle.
Mangal.
Ne zaman gitsek buz gibi. Sahiden buz gibi.
Ama şey var. Mangal yakıyor ama kumaşlar var ya.
Ya nasıl bir sistem var? Evet.
O kumaşları duvara asıyorlar. Karşı mangal.
Yetiyor mu ısıtmaya bu peki? Ya duvarları, kumaşları ısıt, sadece bir şey yakmak falan.
Mangal, mangal.
Ha.
Mangal dediğim de küçük e, köy mangalı değil. Böyle. Mangal yakıyorlar.
Ee, Topkapı Sarayı'ndaki Şehzadeler Dairesi birçok şehzadenin hapis yaş hayatı yaşadığı bir yer. Burada şehzadeler öldürülmüş, boğulmuş ve suikaste kurban gitmiş. Öyle ki hastalandıkları zaman...
Suikaste kurban giden yok.
Hmm.
İdam edilmiştir. Devletin bekası için. O sayede de devam etmiştir yalnız. Kardeş katli şöyle böyle laf ediyorlar ama e, milyonlarca kişinin de hayatı kurtulmuştur. Sayede.
Necdet Saka Hoca yazmıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu kafes dönemini, işte bu kafes uygulamasını, bunun Osmanlı'da ciddi bir liyakat sorunu yarattığını. Bilmiyorum okudunuz mu ama.
O çok eski bir söylentidir.
Hmm.
Çok eski bir söylentidir. Senoritas uygulaması o eski bir söylentidir.
Doğru hatırlıyorum değil mi? Yani şey, padişah olmayacak olan çocuk kafese konuyor.
Necdet Saka
Yani kafes dediğim bir öyle bir hayata konuyor.
kardeşim bilemezsin onu. Bilemezsin onu. Kafesten çıkıp çok başarılı iş yapmış padişahlar da var.
Var mı?
O tabii.
Kim mesela?
Mahmut.
Kafesten mi?
Önce hapis, son anda öldürmek istiyorlar. İkinci Mahmut.
Hmm.
O zaman kafesten kalkmış ama şeyde ama hapis hayatı şeyi. Yani başarılı iş yapanlar da vardır. Ve devletin ikinci kurucusu falan üçüncü kurucusudur. Bence ikinci kurucusu dördüncü Murat'tır. O tedbirleri almasaydı çok kan dökmüştür ama ama Sultan Mahmud da ciddi şeyler yapmıştır.
Reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra Murat Bardakçı ile beraber kapatacağız programı.
Gabba Mobilya'nın sunduğu Az Önce Konuştum devam edecek. Gabba Mobilya'nın sunduğu Az Önce Konuştum devam ediyor.
Az önce konuştuğuma devam ediyoruz. Murat Bardakçı kızdığı için düşük sesle anons yapıyorum.
Düşük sese bak.
Programın, programın son bölümündeyiz. Murat abi, astroloji aranız nasıl?
Niye sorduğunu biliyorum da bak. Onu kaç kere yazdım söyledim. Ee, bizim çocukluğumuzda baklacı karılar vardı biliyor musun onları? Baklacı karı denirdi onlara.
Hayır, bilmiyorum.
Ee, bunlar Hacı Hüsrev'in çingene karılarıydı. Ee, şansına bakayım talihine beyi, güzelim diye böyle gelirler. Bir de bunlar çarşafçı karılar vardı. Onları biliyor musun? Çarşafçı geldi hanım diye dolaşırlardı şehir içinde.
Hiçbiri ben de bilmiyorum.
Şeyde. Bunlar bakla falı da batarlardı. Devir değişti. Baklacı karılar astrolog oldular efendim. Böyle gayet şık, hoş astrologlar.
Ama bunu yapan erkekler de var şimdi. Sadece kadınların.
Erkekler eskiden yoktu. Cinciler vardı. Onlar da fal bakmazdı. Astrolojiye inanmak kusura bakmayın. Abuk subuk bir şeydir. Ya Allah aşkına. Yok gökte bilmem ne gelecektir. Jüpiter'in etkisinden bilmem. İnanıyor musun bunlara ya?
Ben biraz inanıyorum.
Allah akıl versin.
Amin. Ama şöyle biraz inanıyorum.
Allah akıl versin.
Ben şeye inanıyorum. Bu gezegenlerin hareketlerini insanlar...
Ya olur mu öyle saçma şey ya?
Abi bilimsel bir şey bu yani.
Nereden bilimsel? Söyle bakayım nereden bilimsel?
Ya gayet bu yani astronomi diye bir şey var, gök bilimi diye bir şey var.
Bir dakika, astronomi başka, astroloji başka.
Tamam. Evet ama astrolojinin temelinde de bu gök bilimli yani yıldızların hareketleri var ya gezegenlerin.
Efendim yıldızların hareketi var da.
Yani mesela sizin nasıl biri olduğunuzu, siz Oğlak burcuymuşsunuz. Bunu da sakladınız ve öğrendik.
Evet.
Bir Oğlak burcuymuşsunuz.
Evet.
Az çok yani bir Oğlak burcunun hareketleri işte o haritanızda neyse size anlatır.
Chart'ı diyorsun, haritayı.
Evet evet. Ona bir şey diyorlar.
İnanıyorsun yani.
Ona bir şey diyorlar. Ne diyorlar ona?
Chart denirdi ona, ne bileyim ben.
O haritaya ne diyorlar? Bir şey diyorlar ona. Ha, yıldız haritası, evet.
Chart in English is chart.
Evet. <laughs> Çağırdım. Hiç baktırmadınız mı?
Chart. Baktırmadım ya, ben deli miyim Allah aşkına veya affedersin enayi miyim buna inanacak kadar?
Biz mesela enayi miyiz diyorsunuz o zaman?
Buna inanıyorsan enayisin, kusura bakma. Buna nezaket göstermem. Bak, demin konuşuyorduk. Ee, şu anda kalmadı İstanbul'da. İstanbul'da çok ciddi bir metafizik çalışmalar yapan gruplar vardı. Ee, ruh çağırıyorlardı mesela. Gelen ruh falan değildir, inanmam ben. Yani ruh gelecek falan ama fiziki olaylar olur mesela. Ee, masa havalanırdı. Bunlara ben katıldım. Ve çok sardım ben kafamı bunlara.
Ciddi misiniz?
Çok medyum uyur, transa girer, konuşur eder bilmem ne. Ama fiziksel bir şey olurdu. Ama şimdi çıkacak hanımefendiler, beyefendiler, Jüpiter'in etkisinden çıkıp Satürn'ün Satürn'ün anneannesinin bilmem nesinden e, dahil olup oraya bilmem nesinden bir şey demedim, anneanne dedim.
Abi ne olur. Yavaş abi ne olur. Ben tedbirimi alayım.
Bilmem nesinden şey yapıp bilmem ne. Ya bunlara inanmak kusura bakma enayiliktir. İnanıyor musun hakikaten?
Siyasetçilerin de bunun astrologlarla arası hiç fena değilmiş hakkınız.
Onu yakinen bilirim.
Yani ben de duyuyorum çünkü.
Onu yakinen bilirim.
Hatta e, bu devirde değil ama bazı eski politikacılara e, bazı e, falcı, büyücü, cinci taşıdığım olmuştu ama çok eğlendim ama.
Ciddi mi söylüyorsunuz? Aa, kime ne olur söyleyin.
Çok eğlendim ama. O söyleme onlar.
Kime?
Onlar o kişilerle bizim aramızdadır.
Nasıl yani? Bayağı siyasetçileri böyle falcı malcı falan filan buldun.
E, siyasetçiler çok meraklıydı.
Çok, şu anda da çok meraklılar.
Şu anda bilmiyorum.
Var var, bayağı var.
Bilmiyorum.
Çok meraklı olanlar var.
Ama şimdi bak. Cinci büyücü ayrı bir şey, falcı ayrı bir şey. Falcı dediğin yani saçma sapan bir şey yani diyorum ya. Yok oradaki gök göğün bilmem nesi olacaktı yani inanıyor musun? Astronomiyle karıştırma astrolojiyi.
Yok yok karıştırmıyorum da.
Astronomi bilimdir. Astronomi yani yani bu işten şey yapan nemalanmalıdır yani.
Tabii karıştırmıyorum da oradaki yani astrolojinin temelinde de yani gök bilimindeki bir takım veriler var.
Affedersin, televizyona çıkan o eski şeylerin yerini alan, Hacı Hüsrevli baklacı karıların yerini alan hanımefendiler astronom mu?
Dolayısıyla
Ne alakası var ya? Ne alakası var? Uydur uydur söyle.
ben...
Bak, dünya büyük bir salgın geçirdi. Ben bir tane bana astrolog göstersene, salgın geliyor şu olacak diyen olayı. Geleceği kimse bilemez.
Evet ama yani bu başka bir şey. Ben bundan bahsetmiyorum.
Hayır, başka bir şey.
Bence de geleceği kimse bilemez.
Başka bir şey değil. Başka bir şey değil. Astroloji dediğin ee, bakla falanın söylediğim gibi modern çağdaşlaşmış, batılılaşmış bilmem ne. Odur. Geleceği e, Allah bilir, kimse bilmez. Yani dolayısıyla çok büyük bir pandemi geçirdik biz. Bir kişi çıkıp, şimdi bazı arkadaşlar işte biz de söyledi diyorlar kardeşim. Kimse söylemedi. Bunu atlayan şeyler, onun zaten imkanı yok böyle bir şeyin. Hiçbir şekilde inanmam.
Türkiye'de neden başımıza gelen her şeyin sebebini dışarıdaki başka bir şeye bağlama eğilimi var? Yani hiçbir şey bizden kaynaklanmıyor başımıza gelen.
İşte demin söylediğim şey o. Ee, aç. Mesela hilafeti İngilizler kaldırdı diyorlar. Hiç alakası yoktu. Hilafeti İngiltere karşı çıkmıştır kaldırmasına. Yani sonra tarafsız olmuştur ama e, bu bir, bir tür savunma mekanizması. Çünkü devleti biz imparatorluğu batırdık kardeşim. Ama biz çok yetenekli insanlarız. Kanımızın son damlasına kadar savunduk ettik. Ee, başkaları batırdı. Aynı zihniyet bugün de var ama. Çok yanlış bir şey. Yani
Bu peki yani bu da bir şey oldu herhalde. Toplumsal bir tavır gibi oldu değil mi? Yani artık kuşaklar değişiyor, nesiller değişiyor. Şey ne diyorsunuz bu arada merak ediyorum. Bu çok ciddi bir Z kuşağı övgüsü var Türkiye'de. Ee, ülkeyi onlar kurtaracak deniyor. Ee, acayip bir nesil geldi deniyor.
sana söyleyeyim mi? Sana söyleyeyim mi? Bugünkü nesil yani e, acayip nesil ben görmedim. Ha, teknolojiyle çok yakından ilgilenenler var tabii işlerinde. E, teknik konularda falan. Ama bugünkü nesil bu cehaletle devam ettikçe, ki devam etmeyecek, daha da e, batacaklar. Türkiye'nin istikbalinden ben korkarım. Tam tersi. Şey yapacak falan filan değil, korkarım.
Ya geçen gün bak bir yarışmada o kim beş yüz milyar ister? Sizde mi o? Bak ya, e, soru şu. E, geçtiğimiz günlerde ölen, ölen Sovyetlerin son lideri kimdi? Dört tane madde var. E, bir, e, Kraliçe Elizabeth. İki, Mihail Gorbaçov. İki isim daha var. Yarışmacı hanım seyirciye soracağım efendim dedi. Ya yüzde altmış beş seyirci Kraliçe Elizabeth dedi kardeşim.
Hadi ya.
Ha, bu nesil mi Türkiye'yi kurtaracak? Güldürme beni. Yüzde altmış beş Elizabeth dedi. Gorbaçov sonra kız Elizabeth evet duydum ama dedi ben şansımı deneyeceğim, Gorbaçov diyeceğim dedi.
Oturanlar peki, oturanlar da bu nesil miydi?
Oturanlar
Belki daha sizin nesliniz, benim neslim, bir sürü insan.
yo benim o kadar cahil değildir bizim neslimiz. Ha, cahil vardır da ama şu var. Bizim öğrencilik yıllarımız olaylar, şunlar bunlar, cinayetler, terör hepsi vardı. Ama herkes okurdu. Şimdi okunmuyor. Sosyal medya efendim. Şimdi okunmuyor.
Adam şey yazmış. Adam sunucuya enayi diyor, sunucu da gülüyor, pes demiş. Buyurun.
Sana enayi demedim ki ben.
Astrolojide dediniz ya.
Astrolojiyle sözümü geri alma, astrolojiden enayiden de ötedir.
Murat abi ben bu yayını bırakır giderim. Ben bunu kaldıramam, bana böyle şey.
Astrolojiye inanan ama hiç ihtimal vermiyor.
<laughs> Bu insanlar mesela bayılıyorlar.
Sen
Bunu da yazmakla mesela niye meşgul oluyor? Hayatta yapacak başka bir şeyin yok mesela. Bunu ne yani? Bu ne? Ne olur?
işte şey klavye şampiyonu olacak. Ama yani yani Kanada'da gen okumuşsun, genetik.
Tamam abi bana sarma, kurban olayım.
Bir dakika, genetik okuyup astrolojiye nasıl inanırsın ya?
Tamam tamam vallahi. Abi yok tamam ben okumadım bir şey. Yok abi tamam ben size hiçbir şey demeyeceğim.
Ya şimdi ben sorayım, şu saçmalığa nasıl inanırsın?
Ciddi bir şey soracağım sana.
Ha.
Tarikatlar ve cemaatler. Bu dönemde çok daha konuşuyoruz. Artık iş yani saçma sapan bir yere geldi. Duyduğumuz şeyler artık tahammül edecek halimiz şeye geldi.
Nasıl saçma sapan?
E, tacizler, her türlü sapkınlık, bir sürü abuk subuk haberler duyuyoruz.
Ha ha. Hep vardı, hep vardı, hep vardı.
E, bu tarikatlar ve cemaatlerin tarihi, yani buraya gelene kadar neler oldu, ne oldu ve bu noktada ne oluyor?
Şimdi efendim şu var. Ee, gene Türkiye'de çok yanlış bir şey var. Türkiye'de tarikatlar yasaklandı diyorlar. Tarikat yasaklanmadı. Tekke faaliyetlerine son verildi. Ya binalar kapatıldı. Çünkü e, eğer yani tarikatı yasaklayamazsın. Düşünce sistemidir. Ha, e, ben e, tasavvuf şey falan onlara karşı bir insanım. Çünkü eğer İslamiyet şey diyorsan Kur'an'dır. Başka e, bilmem ne efendimin yorumu beni ilgilendirmez. Ama e, halka da bir şey vermen lazım. Hele bu devirde ot gibi yetişiyorlar. Ot yasak değil değil mi? Ha. E, bir şey yok. Eğitim sistemi şey. E, artık e, üniversitelerimizin çoğu ortaokul seviyesinde bile, yani seviyesinde diyelim hadi. O vaziyette. Bu çocuk ne yapacak? Ya terörist olur, E ya keman alıp musiki cemiyete keman çalacak değil. Veyahut bir tarikata girer. Veya orta yaşlı insanda. Bu tarih boyunca vardır. Böyledir. E, şimdi e, altı yüz yetmiş yedi sayılı kanun. E, otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beş. Tekkeleri şey yapan. Şunu söyler. Binalar kapatılmıştır, ünvanlar ilga edilmiştir. Şey, şeyh, baba, şey vesaire. E, ayin yapmak yasaktır ama e, tarikat yasak değil, yasaktır diye bir şey demez. Yasaklayamazsın bunu. Ha, zaten o kanunu çıkartan nesil Osmanlı e, neslidir. Tarikat nedir biliyorlar. Yasaklamak, yani düşünmezler bile böyle bir şeyi. E, ama şu var. Diyorum ya e, seviye çok yerlere düştü. E, eskiden İstanbul tekkelerini, Anadolu tekkelerini bilmem ben. İstanbul'da bir tekke eğitimin ve terbiyenin üzerine cila çekerdi. Daha mükemmel hale getirirdi. Şu anda tekkeler e, cila çekmeyi bırak, boyayı kazıyıp odun haline getiriyorlar. Bunu hep söylüyorum ben. Ha, ama tacizler, şunlar bunlar hep olan şeylerdi. Ha tabii yani bunları bütün e, tarikatları bunu teşmil edemezsin. Hepsi yapıyor falan filan diye. Ama vardı. E, eski şeylere bakarsanız mahkeme kayıtlarına o kadar çok ki bunlar. Değişen bir şey yok. Yani Candaş'ım gen aynı gen. Bir şey değişmez.
Öyle bir genimiz yok abi ya bunun.
Gen aynı gen. Konuşturma beni şimdi, nasıl yok?
Ya bu ama bu korkunç bir şey tabii yani bu duyduğumuz şeyler gerçekten.
Korkunç bir şey evet. Çok korkunç bir şey. Ya yedi yaşında çocuk kızını evlendiriyor herif. Neden bahsediyorsun sen? Veya Kur'an kursuna veriyor, tecavüze uğruyor çocuklar. Ee, ama ama o tarikat değil Kur'an kursu. Öteki de yani tarikat başka bir şey.
Biraz,
Ama şu anda şimdi tarikat e, eski şeyi yok. Ha, çok lazım mıydı? Ee, insanlar bir şey arıyorlar. Dolduracak bir şey arıyorlar kafalarına veya kendilerine. Şart. Yani ben o gözle bakmam. Ama şey anlaşılmasın, tarikatlar tarikat yanlısı falan filan değil.
biraz önce akad-
Engelleyemezsin insanları.
ben size bir şey söyleyeyim mi? İnsanların ne anlayacaklarını ne anlamayacaklarını artık söyleyerek falan olacak değil. Yanlış anladınız falan deseniz de insanlar an, kimsenin öyle bir derdi yok. Kimsenin kimseyi anlama derdi kalmamış.
Çünkü niye biliyor musun? Çünkü niye biliyor musun? Türkiye'de nüans kayboldu. Nüans gitti. Nüans çok önemli bir şeydir, gitti nüans. Evet.
Tam olarak şey gibi değil mi? Ortadan böyle ikiye bölünmüş bir elma gibi yani. Bir bu taraf var. Onun içinde hiçbir detay yok. Hiçbir şey yok.
Detay yok yani, detay yok yalnız. Elma tamam bölünmüş ama iki taraf da aynı. İki taraf da aynı. Yani o iyi o kötü değil, iki taraf da aynı.
Yok yok tam kastettiğim oydu. Bir, a, akademik liyakatsizlik çok konuşulan bir şey. Siz biraz önce söylediniz ya, iki kere üç kere konuşmanızın içerisinde var. Yani üniversitelerin hali, yapılan yayınlar, akademisyenler, e, her şey çok konuşuluyor ve çok göze batar bir hale geldi. Sizin de canınızı sıkıyor mu durum?
Ee, benim canım sıkmıyor çünkü ben üniversite diye bir şeyin olduğuna inanmıyorum Türkiye'de artık. Tamam, çok iyi birkaç bilim adamı vardır ama yani üniversite diye bir şey yok artık. Yani Candaş'ım bazı tezlere falan bakıyorum, kitaplara bakıyorum. Ya inanamazsın. İnanamazsın. Neler yazılıyor. Neler yazıyorlar. Yok. Bitti.
Hiçbir yayın yapmadan, hiçbir alıntı almadan falan bayağı böyle akademik olarak ciddi kariyer yapanlar var.
Bir de, bir de sana söyleyeyim mi? Hırsızlık çok fazla.
Evet.
İntihal felaket fazla.
İntihal.
Fakat sonuç alınmıyor. Niye? Ee, etik kurul şey teşkil ediyorlar. İşte bilmem ne. E, tencere bin kadın seninki benden kara hikayesi. E, rapor vermiyor. Onda bir pisliği var herhalde. Çok kötü. Maalesef. Sana kastettiğim oydu. Ben Türkiye'nin istikbalinden korkarım yani bu cehaletle şeyle. Olacak bir şey değil.
Murat abi program bitti.
Sen bir derin nefes al.
Ben gerçekten buradan <laughs> gidip bir Çok teşekkür ederim sahiden.
Korku içinde yap.
Sizi bu programa ikna etmek çok zor oldu benim için. Teşekkür ederim kabul ettiğiniz için.
Estağfurullah.
Ee, şahane şeyler yazıyorsunuz. İyi ki varsınız.
Ha bir şey söyleyeceğim sana.
Buyurun.
Daha önceki programdan da seyrettim. Şahane deme.
Demeyeyim abi o da şahane.
Şahane.
Peki özür dilerim Murat abi.
Birinci A uzundur.
Şahane.
Ha.
Böyle bir sürü hatam var telaffuz.
Bir daha söyle bakayım.
Şahane.
Ha.
Arkadaşlar rica ediyorum bir daha şahane dediğim zaman bana...
Şahane değil.
Abi onu söylüyorum. Bana bir daha şahane dediğim zaman söyleyin.
Şahane. Ha.
Şahane diyeyim ben, olur mu? Lütfen rica ediyorum.
Onu sana başta söyleyecektim, unuttum.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim efendim.
Ee, her şey için teşekkür ederim. Katıldığınız için ayrıca ayrıca teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben, ben...
Eşiniz başta olmak üzere her bütün dostlara da çok selamlarım.
Ne kibarız. Ben de çok teşekkür ederim. Tenezzül ettiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür suç değil değil mi?
<laughs> Kitap, yok değil abi. Ya umarım değildir. Bunların hepsini yarından sonra göreceğiz. Hangisinin suç olup olmadığını. Kitap da hayırlı uğurlu olsun. Çok okunsun inşallah.
Sağ ol.
Ee, az önce konuştum bitti. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte buradayız. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın konuğumuz canlı yayında haftaya salı aynı saat buradayız. Hoşçakalın.